Evet arkadaşlar, karşınızda ben amcanız. Bugün kız kardeşim ve eşiyle, yani damatla, damat olur mu? Olur olur, yeriz. Beraber P U B G oynayacağız.
Eltin eltin.
Eltin mi? Oldu bacanak.
<laughs>
Neyse. Kız kardeşim, kızçem hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Memo sen de hoş geldin kanka. Oğlum kız kardeşim diyorum, adam atlıyor, her şeyi atlıyor ya. Memo'cum hoş geldin.
Aslan kardeş.
Hoş gördük, hoş gördük.
Hoş geldin diyor.
O da mı hoş geldin diyor. Allah'ım, videoya mı gireceğiz? Yoksa video mu?
Ben bir şey demiyorum.
Kanka o duymuyor ya şu an.
Ha doğru, açtı, şimdi açtım. Ses yankı yapıyor. Neyse.
Evet.
Dedi ki, dedim ki bir de kız kardeşimle oynayayım bakalım neler çıkacak. İkisi mobil, ben bilgisayar olduğum için rakipler biraz sıkıntılı olacak ama ama ve lakin bunun nereye bakacağız.
Kanka senin karşında P U B G kraliçesi var.
Hazırsanız
Sen rahat ol.
tabii efendim. Anlıyorum. O yüzden şimdi üçüncü şahıs, beşinci şahıs Erangel'de Livik, Kara delikli Livik oynuyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Hazırsanız başlatacağım.
Hayır hayır, siz bu kıyafetle mi başlayacaksınız?
Evet, ne, nesi var lan?
Yo hayır ya, çok çirkinsiniz. Hadi değiştir.
Oğlum bak, ben bu maçla, ay kıyafetle kaç tane win aldım biliyor musun sen? üç tane falan aldım ya, fazla bir şey değil ama olsun.
Ta- tam sonra değiştirirsiniz. Hayır hayır hayır. Benimkinden var mı sizde? Memoş'ta var.
Aslandan göremiyoruz ki. Aslan kocaman. Şuradan bir dakika yoldaşı ufaltmam lazım. Kardeş. Herhalde vardı pembiş membiş bir şeyler damla bu. Yemin ediyorum kör ettin beni ya.
Ha, sen
Kızım videoya başlamadan önce söyleseydin ya. Neyse, sağlık olsun. Bu pembe değil. Mumya değil.
Ne, kim giymedi, abim kaldı.
Şu mu lan acaba? Aynen bu.
Evet aşko.
Yaptığı şekli. <laughs> Şeyim hala bak. Neyse. <laughs> Dur şu aslanı kocaman yapayım da oyuna öyle gireceğim.
<laughs>
Bu arada on U C.
Hı.
Fazla değil. Hadi başlıyoruz. Bismillah. Bakayım bulacak mı?
Hadi başlıyoruz.
Hop. Arkadaşlar be beğeniciklerinizi bekliyorum.
Kimi takip ediyoruz?
Mehmet'i takip ediyormuşuz. Ben varım. yetmiş dört Bartın. Buradan Bartın'a selam olsun. Ne alaka bilmiyorum ama. Siz rap açtınız mı bu ay?
Oğlum.
<clears throat> Yarım R P açtık.
Bak Aslan'la Aslan'la ilk defa oynayışım.
Sağ olsun kanka yarım aç.
Yani Aslan gerçi bir şey yapmıyor ama.
Göremiyorum, göremiyorum. Nereyiz?
Memo göremiyormuş, göremiyormuş. Daha alan düşmemiş.
Tamam tamam tamam. Hop. İnşallah öldüm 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 öldüm.
Öldüm.
Ben de öldüm öldüm öldüm.
Ölme ölme.
Öldüm. Şurada bir şeyler var. Al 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 al.
Allah.
Allah çarpsın.
Ya bu ne abi?
Neydi Damla?
Her yerimde adam var şu an ve hiçbir şeyim.
Kanka burası çok tehlikeli. Burası kurtlar sofrası abisi.
Kanka beni öldürüyorlar. Ay çok heyecanlı şu an.
Geliyorum geliyorum. Şu yukarıya bir tırmanabilirsem tırmandım. Evet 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 evet.
Oğlum biri bana bir silah versin. Mal gibi koşturuyorum lan.
Allah belanı, adam aşağı atladı.
<laughs> Biri beni öldürmeye çalışıyor.
Adam aşağıya atladı. Adamı öldüremedik ya. Aha.
Awesome.
Şurada bir silah. Sen neredesin Damla? Hala geziyorsun.
Kanka ben ölüyorum.
Nerede ölüyorsun?
Hiç silahım falan hiç, hiçbir şeyim yok.
Ah be.
Birini daha baydık. Memo sen neredesin? Memo'yu çekmişler lan.
Ben de öldüm.
Awesome.
Ölmüş.
Ben şimdi öldüm.
Bu ne lan? Ramazan tabağı diyor. Kanka sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Biri de bayağı.
Kanka ben nerede olduğumu bilmiyorum. Beni de baydı şu an.
Adam.
Me, me, ben silah bulamadım ki.
Tam ben de geliyorum oraya. Seni çekeni öldürdüm kanka.
Ah beni vuranı vurdum. Helal olsun.
Aslanım ye şunları bakalım. Ya aslanım derken şuradaki aslandan bahsediyorum.
Ya sen adamsın ya.
De siz öldünüz. Ben de şimdi şuradan bir yerden kaçıp gelem size bari, ne yapalım.
Kanka silah bulamadım çünkü.
Evet biliyorum, farkındayım.
Kanka çatış sen orada çatış.
Kanka burada tek sarmıyor be. İlla ki bir iki ekip olması lazım.
Ya alabildiğin kadar orada kill al zaten. Geliyorsun aşağıya.
Nerede kili, kili bulsak atacağız ama. Aman aman. Dur o zaman şuradan geri gideyim de ben.
Kanka ben çok kötü bir yere düştüm ya.
Nereye düştün? Oğlum Ramazan katmer matmer bir şeyler olmuş burada. Oyun sürekli güncelleme yapıyor. Biri kim o bana istek atan? Bir şeylere bakacağız. E, hiç ses yok diyecektim de on bir oyuncu var lan burada. on bir gamer var, on bir.
Aa.
Vallahi kanka ben üzüldüm ya.
Oo.
Ben orada iyi oynuyorum normalde.
Kanka telefon farklı, bilgisayar farklı. Çünkü bilgisayarda şimdi neler...
Ya ondan
Tabi efendim neyden? Ha?
ondan değil. Yanlış yere atladım. Yanlış yere. Hiç silah bulamadım. Hiç.
Hiç.
Yoksa beni görürdün yani.
Bil bilmez miyim ha? Ona lan. Solumda solumda. Ana.
Hadi tut şurayı. Ah be kardeş. Ben buradan yukarı çıkana kadar adamlar beni mıhlayacak zaten burada. Aslanım gel buraya benim. Vallahi giremiyorum içeri. Kafayı yemeli miyim, yememeli miyim? Hop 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 hop. Tutuyor. Aslan aslan. Oo, burası çok tehlikeli aslanım. Ha.
Ne oluyor kanka orada?
Kanka çok tehlikeli şeyler var burada.
Aa, hurma ağacı.
Bakayım yine açabilecek miyim şuraya? Bir teleport ne? Bir teleport.
Memo sen burayı full aldın mı? Ne yaptın ya?
Yok hayatım, bir şey yapmadım ben.
Hayatım hayatım.
Aa, hurma ağacı enerji yerine geçiyor.
Nereye geçiyor?
Bir
Enerji yerine.
Enerji. Oğlum bu nereye attı lan? Aha ayak sesi var. Çek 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 çek.
Çok iyi.
Çek onu da çek çek.
adamsın.
Çektik, güzel oldu maşallah. De A K ile oynuyormuşum. Haberim yok. Kör oldum. Biri daha iyi.
Bu kapı nasıl açılıyor
Bir ge-
otuz saniye sonra kapanıyor.
ya?
otuz saniye sonra kapanıyor ha.
Bu kapı nasıl açılıyor?
Senin orası.
Kanka kimse yok ki. Aha.
Memo otobüslere gittin mi?
Ah be Anas.
Otobüslerin içine girmedim.
Girmedin mi?
on saniye kapanıyor.
Geliyor musun?
Kim ben geliyorum şimdi.
Memo şu evlere gidek mi?
Az kaldı. Oğlum burada ne var? Yemek falan var lan. Ye diyor.
Aykut gelecek şimdi.
Ür.
Buraya mı düşecek bilmiyorum da.
Yanımda adam var. Baygın bir kişi. Siz neredesiniz? Adam aşağı indi la.
Şey.
Aslan geliyor aslan. Beni kurtaracaksınız büyük ihtimal.
O bizim, bizim buraya atlayanlar var.
Sen bayıldın mı?
Yo ben bayılmadım. Biri baygın yere düştü de benden. Benle beraber. Onu baydığım için.
Ben onu öldürdüm. Öldürdüm de biri de beni öldürmeye çalışıyor şu an.
Baygın mıydın? Yok o baygın mıydı?
Buraya üst tarafa adamlar düşmüş.
Üçlü drop var.
He he.
Drop. Oo yemeğe bak. Katmer ha.
Oo, biri sıkıyor.
O karşıda.
Biri sıkıyor.
Memo. Hemen bakacağım inşallah şuradan bir yerden bir bakabilirsem.
Evet, şu an şimdi gördüm galiba.
Çok tatlı şeyler olacak ama.
Ben görmedim.
Nerede? Aha adam drop'un başında lan. Oo tehlikeliler. Vuramadım, dürbünüm yok.
Benim de yok ya.
Benim de yok. Ee burada kaldık. Neyse şuradan kaçalım gidelim. Arkada biri size sıkıyor. Dürbün neyin var mı dürbünün?
Yok be.
Bende altı var şu an.
Bara, bara da yok. Gir oğlum içeri.
Oo, bana çok güzel yedirdi ha.
Ben de ona yedirdim.
Tövbe estağfurullah. Nereye düştük biz ya?
Abi sen neredesin?
Pis pis. Yanınızdayım. Geleceğim şu çatılarda.
Ben seni görmüyorum kanka.
Help!
Aha.
Oha!
Memo bana ge- öldün mü?
Başka bir yerden sıktı bana be. Yok hayır.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ha.
Oğlum ben çok arada kaldım lan. Baksana onlar nasıl savaşıyor.
Sen nereden yedin Memo? Afiyet olsun. Ha buradan yemişsin.
Marked a location.
Baktım, baktığım yerden kanka.
Help!
Oo, beni öyle bir baydı ki.
Adam bana bakıyor şimdi.
Thank you.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Ne ölmesi kardeşim sende? Yok harbiden ölmüşsün.
Sağ taraftaki evde de var adamlar.
Kanka solda da var bak.
Mavi evde.
Burada da var adam.
Marked a location.
Soldakiler çok tehlikeli.
Memo şuradan bir kaçış yapmamız lazım.
Aynen orada da var.
Ben kaçış yapıyorum Damla'yı kurtarmak için.
Bence de kaçın.
Şurada dürbün mürbün yok mu lan? Harbi yok ha. Tertemiz yapmışlar burayı. Loot zengin. O değil de klavyenin pili bitiyor galiba. <laughs> Hadi be oğlum be.
Yapma.
Memo ölebilirsin. İstiyorsan gel seni de alayım. Adamlar var.
Gidelim mi?
Gel şuraya gidip para marayla bir şeyler alalım.
Memo bence bin git.
Bin la.
Hemen hemen geliyorum.
Hala loot peşinde.
Aa, şunu alayım, dur bir dakika.
Oğlum loot peşindesin, adamlar öldürecek bizi.
Kanka özür dilerim. Başka türlü. Hadi gidelim.
Önce Damla'yı kurtarmamız lazım. Damla nerede kurtuluyor?
Evet.
Burada kurtuluyor da bunu geç. Burada adamlar var çünkü gördüm. Başka ileride ileride nerede var lan? Mararla marla, benelle melle.
Solda değil miydi kanka?
Kanka dümdüz gidip o ileride bir yerde bir tane var.
Kankam düz milkshake'in içinden geçiyorsun şu an.
Yok yanından geçiyorum ya. O şu diğerini bir işaretlesene, ona gideceğim.
Biraz ileride solda var.
Aha tamam, bu Damla bunu gösteriyor.
Burada kanka.
Burada da adam olabilir. Adam yok.
I'm recalling a teammate.
I'm a call Mister Max. Aman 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 aman.
Thanks.
Ben nereye atlıyorum?
Aa buraya atlıyorsun gel.
Mekanıma diklemesine in aşağı.
Allah Allah. Oğlum bütün şeyleri meyleri almışlar bunlar ya. Burada da M dört verdi.
Ana ben şimdi silahsız falan mı iniyorum?
Aynen.
Burada A K M A K var.
Sen misin düşen? Evet sensin tamam.
Var var.
Gel buraya, mermiler falan bıraktım ha.
Herhalde.
Ben de şuraya dört x falan bırakacağım.
Nereye? Oğlum madem dördün vardı nereye bakmadın? Gel buraya bak. Nereye bıraktın dördü?
İsteyen var mı?
Ne o?
Atsana lan dördü.
dört x.
Ya peşinde bekliyoruz dört x.
Lazer.
Şimdi aslanı ısıttıracağım seni bakayım.
<laughs> Lan oğlum o ben.
Ha o Damla'ymış lan.
Aa, burada da var dört ya.
I got supplies.
<laughs> Ay.
Burada da var.
Çok iyiyim ya. Nerede lan? Ha, ver bakayım onu. De hangi silah kullanacağız?
Yemin ediyorum mükemmel.
Kanka bizde böyle düşman müşman zaten düşman vuruyor bizi.
Düşman olmasına gerek yok. Biz kendimizi de vururuz da.
Kanka bütün evleri lootlamışsınız.
Yok be. Aa, iki dakika bir loot yaptık şurada.
on kişi kalmış.
on kişi mi kalmış? Oğlum onlar sürekli çoğalıyor lan.
Arkadaşlar.
Kullan diyor. Bu ne? Pizza mı yiyoruz? Yo, hurma yiyormuşum. Hurma yedim. Enerji. Katmer ye.
Aranızda fazla beş elli altısı olan var mı?
beş mi elli altı? Gel bakayım. Al.
He, dur bakayım.
Al bakalım buraya.
Hadi bakayım.
Şurada bir yerde alışveriş alışveriş yok mu?
Tamam, hadi gidelim.
Nereye gideceğiz Damla? Bana bir söyler misin abisi?
Hı.
O adamlar...
<laughs> Oğlum benim...
Oğlum, oğlum biri halıyla uçuyor lan.
Nerede lan? Bana bak.
Aha.
<laughs> Bana bak.
Aa, çok.
Olduğum yere yattım.
Ha gördüm şimdi.
Biri halıyla uçuyor. Biri Mişten'de. Onun on üç kişi var. Hani on kişiydi? Zaten üçü biziz manyak. Şaka yaptım şaka. Oğlum halı boş lan. İniş, ya, iniş yaptı şeye doğru.
Nasıl lan? Şu evlere gidek mi?
Marked a location.
Şunlara.
Yukarı doğru iniş yaptı. Tam orası Mişten abisi. Nereye diyorsun? Oğlum orası alan dışı lan.
He tamam.
Benim kız kardeşim biraz sıkıntılı. Duyuyor musun sen?
Oğlum Memo ben yiyeceğim onu ya.
Gel aslanım.
Hadi.
Al gel, ben sana hurma vereyim gel.
Her şeyi de sen yiyorsun ya.
Gel gel, Ramazan bitmeden hurma vereceğim gel.
Ve <laughs> gel, gel biz al bismillah.
Gel buraya. Al bismillah gel. Dur şurada gel buraya. Gel buraya. Bak, hala kaçma.
Oğlum aslanını takip ediyordum.
Gel buraya. Al bismillah.
<laughs>
Aa, katmer kalmış ya.
Lan çok büyük gözüm.
Aha adamla adam adam adam. Karşımızda. Memo senin yanında adam.
Nerede lan?
Allah'ım şu dört dürbünü var ya. İğrenç bir şey.
Göremedim lan. Aha.
Birini baydım da.
Orada mıymış?
Memo yok yok orada değil lan. Ha burada burada.
Marked a location.
Oğlum şunun tipe bak. Tövbe bismillah. Anam. Damla ne yapıyorsun lan?
Yedirdim bir tane.
Hadi kaç kaç kaç. Yok da kaçmaya gelmiyor.
Yediriyorum kanka. Lan niye kaçayım, onu öldürürüm ben.
Allah kabul etsin kanka. Helal lan.
Saklanıyor baksana. Aha <gasps> arkadan iki kişi geliyor.
Oo. Oğlum onlar çok tehlikeli. Ne ikisi? üç dört kişi geliyor Damla oradan.
Nereye kaçıyoruz?
Lan. Aa, be.
Ah be vuramadım.
Ben başka bir yerden yedim. Çok farklı bir yerden. A M R bir de.
Oo Memo. Sen nereden yedin? Yön versene bana.
Ben sıkamadım size. Sağ sağ. Bu bina var ya ada.
Sağ adam ha. Aa.
Aynen o taraftan. O taraftan yedim.
Kanka bak.
Harbiden adada çok tehlikeli.
Orada şu an iki kişi var. Memo sen
üç.
A M R.
öldün mü?
Öl- O oradan vurdu beni ya.
Memo. Memo Mefta. Mefta is coming. Daha gelemeyecek ama. Kanka.
Evet.
Damla. Damlacığım.
Efendim kanka.
Ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım? Şuraya bakıyorum.
Oğlum o arkadakiler nerede acaba?
Ha buralara.
Kanka orası da çok sıkıntılı.
O gitti öne doğru ama nereye gitti bilmiyorum.
Sizi görmüyor galiba. Beni gördü. Sizin silah sesinizi duydu, beni gördü.
Ya biz böyle taktik yapıyoruz.
Biraz daha ileriden nerede olabilir? Evin orası arka tarafı olabilir.
Aa, adamla alan gelmiş.
Kanka hadi gidelim.
Alana gidiyoruz. Koş.
Evet. Ee.
Oo. Aa, adam burada. Ananı. Damla beni tut. Beni tut. Beni tutsana kızım.
Lan öldüm, nasıl tutayım?
Lan oğlum.
<laughs> Lan öldüm öldüm.
Ölmüş ki.
<laughs> Oğlum ya.
Kızım.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Oğlum kızım. Söyle.
Oğlum kızım aferin. Adam geldi.
Oğlum ben ilk
Ben bir ses duydum, sadece o. Başka bir şey yok zaten.
Evet, niye öyle oluyor?
Bilmiyorum ki. Belki de bende bir sıkıntı vardı. Neyse hemen ikinci maça geçelim. Geçelim mi? Ya da neyse. Geçmeyelim. Daha aman hadi. İyi seyirler.